Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde bir su arıtma deneyi yapacağız. Bunun için gereken malzemeler: şöyle büyük taşlar toplayacağız. Bir miktar daha küçük olan taşları ayrı toplayalım. Şu şekilde. Şöyle yarım bardak da olsa yeterli. Yarım bardak toprağa ihtiyacımız olacak. Yine bir miktar kum, ince olursa daha iyi olur. Varsa odun kömürü, eğer odun kömürü yoksa şöyle yaprak parçaları, küçük dal parçaları toplamamızda fayda var. Onun dışında bir pet şişeyi şöyle pet şişenin alt kısmını kesiyoruz. Bunu da bir pet bardağa ters çeviriyoruz şu şekilde. Yine şöyle makyaj pamuğu 2-3 tane olsa yeterli. Makyaj pamuğum yoksa evde şöyle havlu peçete olması yeterli. Yine bir çöp şiş olursa bu da bize kullanırken kolaylık sağlayacaktır. Küçük bir plastik kaşık kullanabilirsiniz bunları eklerken. Şimdi şişemizi alıyoruz. Şişemizin en alt tabanına bu makyaj pamuğundan yerleştireceğiz. Çöp şiş yardımıyla şöyle içine attım. Şimdi çöp şişle bunu yerleştirelim. Tam ortalı şekilde girdiğinden emin olalım. Bunu buraya sabitleyebilmek için buradan büyük taşlardan bir tane taş bırakalım üzerine. Böylece kaymayacaktır. Şimdi dediğim gibi eğer herhangi bir makyaj pamuğu yoksa evde, bu defa biz bu peçeteyi dörde büküp şu şekilde içine yerleştirebiliriz. Evet, şimdi size bir soru. Sizce suyumuzun, kirli suyumuzun temizlenmesi için buradaki malzemelerden hangisini hangi sırayla yerleştirmemiz gerekir? Bunu biraz düşünelim.
Gerçekte toprağın katmanlarını araştırıp buna göre de yapabilirsiniz veya fikir yürütebilirsiniz. Deneyi yaparken lütfen bir not defteri bulunduralım ve not alalım. Hangi malzemeyi ilk sırada yerleştirdiğinizi lütfen not alınız. Örneğin eğer ilk önce taşları koyacaksanız birinci katmana taş koyduğunuzu belirtiniz. İkinci katmana diyelim ki yaprakları yerleştirdiniz. Hemen not alıyoruz. Buna göre sonuçları birlikte değerlendireceğiz. Evet, bu haftaki malzemelerimiz böyle. Derste görüşmek üzere.